Dünyada maalesef çocuklar da dahil olmak üzere pek çok insan karınları aç yatıyor. Çocuklarınızın karnı açsa ve onları doyuracak bir şeyler almaya paranız kalmadıysa ne yapardınız? Bilginiz Var mı kanalından herkese merhaba. Kısa bir hatırlatma. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 3 çocuk annesi Teresa işte böyle bir durumun içine düştü ve marketten yiyecek çalmak zorunda kaldı. Ancak polisin kendisine yaklaşım şeklinin böyle olacağını o da hiç tahmin etmiyordu. Geçen yıl bir polis markette hırsızlık vakası olduğuna dair bir ihbar aldı. Derhal olay yerinde olan polis Teresa adındaki 3 çocuklu anneyi karşısında buldu. Polis kadının hırsızlık yapmasının sebebini duyduğunda çok üzüldü. Teresa yaşadıklarını anlattı. Birilerinden yardım istese de kimse yardım etmemişti. 3 gün boyunca çocuklarının karınları aç olduğu için hırsızlık yapma kararı almıştı. 3 çocuk annesi Teresa başka bir çıkar yol bulamadı. 36 dolar değerinde olan yiyecek çaldı. Polis bunu hırsızlık olarak saymak insanlığa yakışmaz. Biz buna çocuklarının karnını doyurmak isteyen bir annenin çaresizliği olarak bakıyoruz dedi. Polis işi gereğince kadına ceza yazmak durumunda kaldı. Yiyecekler de markete geri verildi. Ama aynı polis o gece kadının evine gelerek eli kolu dolu bir şekilde kapılarını çaldı. Marketten 140 dolar değerinde alışveriş yaparak evlerine getirdi. Polis et, sebze, meyve gibi temel besin ihtiyaçlarını almıştı. Anne polise çok teşekkür etti. Polis, polis olmak sadece suçları içeriye tıkmaktan ibaret değil. Önce insanız, sonra polisiz dedi. Bu olay daha sonra sosyal medyada hızlı bir şekilde yayıldı. İnsanlar aileye yardım ellerini uzattılar. Polis şimdi yoksul insanlara yardım etmek isteyen kişilerle iletişime geçip yoksul ailelerin karınlarını doyurmaya çabalıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu konuda görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yanında çıkan minik çana bir kere tıklamanız yeterlidir. Görüşmek üzere.